Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Five Nights at Freddy's'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, <clears throat> yine geçemeyeceğim e, günü, bugünü biliyorum. Çünkü zor bayağı ya. Ee, şimdi inşallah ki bitiririz bu oyunda ve yeniden e, yeniden diyorum e, ve Five Nights at Freddy's ikiye geçeriz. Abi şey ya. Oluştum ne ara lan? Sakın. Sakın çıkma kısmının sesini. Sakın çıkma. Çıkarsan çok kötü bir şey olur. Of çıkıyor ya. Nerede lan bunlar? Neredesiniz lan? Arayalım. Neredesiniz lan? Eyvah. Neredesiniz oğlum? Kim geldi onu söyle. Lan. Neredesiniz oğlum? Sakın sen çıkma. Burada kimse yok galiba. Ayıcık var burada. Aa şey burada. Bir tane ördek gibi bir şey orada. Ah. Bu da burada. Diğeri de orada. Aa bu geldi. Şu an bu burada. Sakın çıkma sen. Evet. Şimdiye kadar iyi gidiyoruz ama yani şarjımız iyi dayanıyor ama yaratıklara bağlı. Çıkarsa çok kötü olur. Hey, geldi. Ne bakıyorsun lan? Ayı. Ayı, ayı mıdır nedir? Ya hadi dön. Oğlum geleceksen gel, gelmeyeceksen gelme. Bu ne oldu? Hala burada. Eyvah. Ördeksiz çıkarma, dayak istiyorsun. Ay ben bunu niye kapattım lan? Ay korkuyorum lan. Korkuyorum. Ananı.
Ay ben senin ta. <gasps> Aha da çık. Ana bu da geldi. Hayır. Hayır. Dön buraya, dön, sağa dön. Hayır. Hey! Abi şu an korkudan öldüm, titriyorum ya. Abi yapmayın, gözünüzü seveyim, yapmayın bu kadar da ya. Biliyorsun korktuğumu. Bir de kapıyı kapatmıyor ya. Gitmiş kapının önüne zorluyor kapıyı kapatma diye. Şey kapatmayalım diye. Hey, titriyorum lan. Şimdi. Çıkmayın ha sakın. Ee, ne yakıştı. E bunlara niye bakıyorum? Daha gelmemiş. <gasps> Oğlum var. Aha biri burada. Diğerleri hep biri burada. Kamera gitti. Çok güzel oldu. Of. Oğlum daha yeni korkudan öldüm ya. Oğlum neredesiniz lan siz? Saat bir oldu. Aha biri burada. Ay kapıyı ne kapattım? Oğlum niye açım açmıyorsunuz lan kameraları? Heh. Ee, ayıcık gelmiş. Ay ben senin tipini. Ne bakıyorsun ayı? Aa biri de burada. Oo bu çıkmamış, iyi. Ay ben senin suratını. O suratını bir yere koyacağım. Bakalım hala burada mı? Hala orada. Da git ya. Ya gitmedi. Ya gitmiyor ya. Sen çıkma. Gitti. Sa hayır. Hayır korkuyorum. Of yokmuş. Yani şimdiye kadar e işte gidiyoruz. Hmm, çok güzel oldu vallahi. Kameraları kırıyorsunuz, ne güzel oluyor. Üf, saat ilerlemiyor ya.
Aha da geldi. Ya Allah kahretsin ya. Ya senin ben anın. Gerizekalı ördek. Korkudan tableti kırıyordum az da. Allah senin belanı. Of. Ne korkudur bu birden çıkınca. Bir de var ya bu oyunu evde tekken akşamken gece gece on iki birken üf bir oynarsanız on iki birken gece oynayın, evde teksiniz valla. Üf. Bayağı korkarsınız valla. Şimdi abi çok zormuş bu bölüm ya. Oha, nara kaçtınız lan? Yuh! Oğlum senin kaçmaman lazımdı. Oha, nara geldin lan? Geç şuraya. Şarj da tükeniyor durduk yerde ya. Aha da geldi. Bir de lambayı, kapıyı bozuyorlar. En gıcık olduğum şey. Aa, yuu, ikisi de kapının önünde. Sus lan. Daha geldi kesin. Yok gelmemiş. Aha da geldiler. Bu ayıcık kaçmış galiba. Ben buna ayıcık diyeceğim. Buna ördek diyeceğim. Ee, şuna kurt diyeceğim. Uf. Ya abi git ya. Gitsene ya. Şey de gitmiyor. Zaman da geçmiyor. Çıkma sen. Ne oluyor lan? Kırmayın oradan ha. Patron yine bize kızıyor. Bak yine geldi ya. Ayı. Cık. Cık cık cık. Ay aha da. Sen ne ara geldin ayıcık. Git. Git, istemem seni. Git. İstemiyorum seni. İstemiyorum seni. Gitti.
İstemiyorum sizi, gidin. Ya yine mi geldin Allah seni? Allah seni top etsin ya. Abi kovuyoruz yine geliyor ya. Hii. Kapının önünde lan, kapatsana. Ha tamam gitti. Bak hala geliyor ya. Arsız arsız. Arlanmıyor, burnu yanmıyor. Arsız belaya tutulduk. Dön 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 dön. Ya zaman niye geçmiyor ya? Ay ben senin gibi ayı şeyinin ayının. Aha koş. Ne oluyor lan? Artık bu bölümü de geçemezsem bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum abi. Ay ben kap kapıyı niye kapatıyorum durduk yerde ya? Ben de kafayı yemişim. Abi artık şarjımız kalmadı. Zaman da geçmiyor. Ay ben senin, kapat şu kapıyı. Ay ben senin, kapat şu kapıyı. Bu ne lan? Sağdan soldan geldiler. Gitti bu. Kapat. Ay aç. Ay ben. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur görmesin. Ne olur görmesin. Ne olur görmesin. Ne olur görmesin, görmesin. Geçelim. Ay. Geçemedik şu bölümü ya. Evet arkadaşlar, bir video. What? Shop mu? Bu ne alakalı? Zaten almam bunları ben. What the f... Tamam. Arkadaşlar tablet şey oldu, ısındı. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.